Cinsel fonksiyon bozukluğunda sadece egzozom uygulamaları yok. Onun dışında kök hücre uygulamaları, P R P uygulamaları ve şok dalga uygulamaları mevcut. Şok dalga uygulamalarında E S V T denilen bir yöntem kullanıyoruz. Özel bir cihazla penisin farklı noktalarına düşük yoğunluklu ultrasonik ses dalgası gönderiyoruz. Bu penisteki damarlanmayı arttırma, oradaki reaksiyonla penise giden kan akımında artış meydana getiriyor ve cinsel fonksiyonlarda düzelme oluşturuyor. Kök hücrede ise hazır kök hücreler mevcut, laboratuvar koşullarında üretilmiş kök hücreler mevcut. Onun dışında da bizim, e, göbekten veya farklı adipoz dokulardan, yağ dokularından, e, suction'la yani, e, yağ toplamayla daha sonra yaptığımız farklı, e, parçalama işlemleri sonrası elde ettiğimiz kök hücreler mevcut. C V F de deniyor diğer adıyla. Bunları da penise uygulayabiliyoruz. Bazen kombine tedaviler, egzozom, kök hücre ve P R P uygulamaları da yapabiliyoruz. Bunlar fonksiyon bozukluğunun şiddeti ve derecesine bağlı olarak uygulama metotları değişebiliyor.
Going into the hottest.